Hapishaneden kaçmak için şu üç şeyden en az birine ihtiyacınız vardır. Kurnazlık, hız ve hepsinden önemlisi özgürlük için engellenemez bir özlem. Bugünkü listemizde bulunan 10 hapishane firarisi bu üç şeye sahipti ve kaçış eylemleri kameralara yakalandı. Fırsatçı. Bazen hapishaneden kaçmak için haftalarca plan yapmak gerekmez. Bazen fırsat tam önünüze çıkar ve siz de onu değerlendirmek zorunda kalırsınız. Mike Maldonado, Porter County'de tam da böyle bir anda karşı karşıya kaldı. Mike transfer ediliyordu ve içinde bulunduğu araba mahkumların getirildiği hapishanenin giriş kapısına park edilmişti. Polis memuru arabadan indi ve transfer konusunu görüşmek üzere başka bir memurun yanına gitti. Ancak garaj kapısı henüz kapanmamıştı. Garajın elektrik kapısı tam olarak inmemişti. Mike arabadan fırladı ve kapanmakta olan kapının altından geçti. Polis peşinden gitse de kapının kapanmasını beklemek zorunda kaldı. Bu da mahkuma fazladan zaman kazandırdı. Onu 2 saat aradılar ama bulamadılar. Daha sonra bir çalıntı araç ihbarı yapıldı. Bu araç Maldonado ile ilişkilendirildi ve bir gün sonra bulundu. Kelepçe tanımayan kadın. Bir sonraki kaçış basit bir Houdini numarası yapan bir kadına ait. Wisconsin'de 30 yaşındaki Amber Gonzalez hırsızlık ve uyuşturucu madde bulundurmaktan tutuklandı. Amber'i bir hücreye götürdüler ve duvara kelepçelediler. Tek başına kaldığında şansını denemeye karar verdi. Güvenlik kamerası görüntülerinde kelepçelerden ayrıldığı görülüyor. Aynı zamanda telefonuyla kaçışı planlamaya çalışıyor. Kelepçelerden kurtulana kadar vazgeçmiyor. Polis daha sonra muhabirlere bu kelepçelerin mümkün olan en sıkı ayara ayarlandığını söyledi. Amber hücreden çıktıktan sonra acil çıkıştan dışarı kaçtı. Daha sonra yakındaki bir benzin istasyonunda bir kamyon şoförüyle buluşana kadar insanların bahçelerinde dolaştı. Ne var ki bu kadın sandığınız kadar zeki değil. Kamyon şoförüyle yola çıktıktan sonra kadın tutuklandığı otele geri dönmeye karar verdi. Otel personeli onu hemen fark etti. Bir saat sonra tekrar tutuklandı. Bir dahaki sefere muhtemelen yalnız bırakılmamıştır. Pencere kaçağı. Garland County'de 34 yaşındaki Derek Estelle telefonda belki de sevdikleriyle konuşuyor gibi görünüyor ama aslında kaçmak için doğru zamanı bekliyor. Bu tek başına planladığı bir kaçış değildi. Memurların dikkatini dağıtmak için diğer mahkumlarla komplo kurmuştu. Memurlar odanın diğer tarafındayken tezgahın üzerinden atladı ve kendini pencereden attı. Hemen ardından bir memurun da peşinden gittiğini görebilirsiniz. Diğer görüntülerde dışarıda son sürat koşuyor. Görünüşe göre dışarıda onu özgürlüğüne götürecek bir araba bekliyor. Polisler arabanın uzaklaşmasını engellemeye çalışsa da uzaklaştılar. Ancak polislerin arabanın neye benzediğini biliyor olması büyük bir avantaj oldu. Polis arabayı daha sonra terk edilmiş halde buldu.
Estelle 3 hafta sonra yakalandığında kız arkadaşıyla birlikte terk edilmiş bir evde yaşıyordu. Kız arkadaşının hapishaneden kaçmasını sağlayan aracın sürücüsü olduğuna inanılıyor. Estelle'nin annesi ve üvey babası da kaçışa yardım etmekle suçlandı. Gördüğünüz gibi bazı anneler çocukları için her şeyi yapıyor. Buldozer. Bir sonraki kaçışımız Kopenhag, Danimarka'da oldu. Mahkumlar duvarlara tırmanmak ya da kazdıkları bir tünelden kaçmak yerine arkadaşlarından birini buldozerle duvara çarptırıp gerisini şansa bıraktı. Buldozer işini yaptı ve duvarı tamamen yok etti. Görüntülerde buldozerin duvara çarptığı ve birkaç mahkumun kaçmaya çalıştığı görüntülerde görülebilir. O sırada bir futbol maçı olduğu biliniyor. Mahkumlar acaba futbol maçını çok mu izlemek istemişti yoksa o saati kalabalığın arasına karışmak için mi seçtiler? Bilemiyoruz. Ayrıca bu görüntüler güvenlik kamerasından değil, o sırada orada bulunan bir kameraman tarafından çekildi. Bu olay 1995'te, yani kameralı telefonlardan çok önce yaşandı. Bu yüzden bu kameramanın o an doğru zamanda doğru yerde olduğu söyleniyor. Kaçanlardan biri her Danimarkalı gardiyanın en kötü kabusu olan Brian Bodarzen, 2004 yılında hapishaneden taşınan yapraklar konteynerına saklanarak tekrar hapishaneden kaçtı. 2014 yılında da hücresinin çubuklarını demir testeresiyle kesti ve çatıya tırmanıp ip merdivenle diğer tarafa indi. Kendisi dünyanın en kötü şöhretli hapishane firarilerinden biridir. Ancak daha sonra göreceğimiz gibi bu listedeki en ünlüsü olmayabilir. Vloggerlar. Bu adamlardaki cesarete hayran olmamak elde değil. Hapishane firarlarına ilişkin görüntülerin çoğu kamera kayıtlarından elde edilirken bu firariler kaçışlarını kendileri kaydetmeye karar verdi. Orange County'deki mahkumlar binaya gizlice bir cep telefonu sokmuştu. Bu videoda onları bir havalandırma deliğinden geçerken ve binanın su tesisatına tırmanırken görüyoruz. Kaçanlardan biri havalandırmaya kaçmadan önce baş parmağını kaldırıyor. Havalandırma deliklerinden geçtikten sonra da bir diğeri selfie çekmiş. Sonunda binanın çatısına ulaşıp oradan kaçmayı başardılar. Sadece bir hafta özgürlüklerinin tadını çıkarabildiler. Kaçtıktan sonra kaldıkları yeri de videoya çektiler. Biri esrar içmeye başlarken diğeri elinde bir şişe Jack Daniels tutuyor. Mutlulukları bir kez daha hapse tıkılınca son buldu. Kılık değiştiren mahkum. Bu listedeki en çılgın hapishane kaçışı kesinlikle Clavino da Silva adlı Brezilyalı bir uyuşturucu satıcısınınki. Silva'nın planı şöyleydi. Kızım hücremde ziyaretime gelir. Onun giysilerini giyerim ve kızım gibi davranarak hapishaneden çıkarım. O gittikten sonra kızının hala hapishane hücresinde kalacak olması onun için o kadar da önemli değildi. Siyah bir peruk, gözlük, sütyen ve tişört giydi. Ayrıca silikon maske taktı. Kabaca kızıyla aynı boydaydı da ama gardiyanların gözünden kaçamadı. Bu görüntülerde gözlükleri ve peruğu çıkardıkları anı görebiliyoruz.
Foyası meydana çıkmıştı. Polis kızının da işin içinde olup olmadığını sorguladı. İşin içinde 8 başka kişi daha vardı. Peruk, maske, sütyen ve tişörtün yavaş yavaş hücresine sokulduğu öne sürüldü. Eğer kaçmayı başarmış olsaydı oradaki gardiyanların gözlerini hemen test ettirmeleri gerekirdi. Başarısız olsa da çılgınca bir girişim kesinlikle. Bakalım 2 numarada ne varmış? Solid Snake. İzleyen tüm retro oyun severler Solid Snake'in havalandırma sistemlerinden gizlice geçtiğini hatırlayacaktır. Bu mahkumlar da tam olarak bu şekilde dışarı çıktı. Lincoln County'deki güvenlik kamerası kaçış anını saniye saniye kaydetti. 3 mahkum köşeye doğru yürüdü ve hızla havalandırma sistemine tırmandı. Ancak sadece tırmanıp gerisini şansa bırakmadılar. Bunu daha önce defalarca yapmışlardı. Aslında sık sık bu havalandırma sisteminden içeri tırmanıp mutfağa gidiyorlardı. Böylece istedikleri zaman bir şeyler atıştırabiliyorlardı. Sonunda mutfaktan nasıl çıkacaklarını da öğrendiler. Sonra kaçma planı yaptılar. 4 mahkumdan 3'ü 3 gün içinde yakalandı. 4. gün son mahkum yakalandı ve hapse geri atıldı. Ama olayın en ilginç yanı bu girişimin onların ilk kaçış girişimi olmaması. Hükümlülerden ikisi 3 ay sonra ve aynı yoldan yine kaçtı. Bu hapishane kolay kolay ders almıyor diyebiliriz. Sıska Adam. 2 numarada Büyük Harry Houdini'yi gururlandıracak bir adam var. Rustam Sharidinov hırsızlık ve yan kesicilik suçundan hapse atıldı. Bu adamın hırsızlık konusunda son derece yetenekli olduğu çok açık. Çünkü neredeyse her yere girebiliyor. Adam çırılçıplak soyunarak kapıdaki yiyecek kapağından kaçtı. Serbest kaldıktan sonra içeri uzanarak kıyafetlerini aldı. Giyindi ve özgürlüğüne ilk adımını attı. Her şey güvenlik kameralarında açıkça görülebiliyordu. Belli ki korumaların hiçbiri o sırada ekrana bakmıyordu. Zira bir kapının yetişkin bir adamı doğuruyor gibi göründüğü görüntüler kesinlikle dikkatleri çekerdi. Ayrıca bu olay gecenin köründe de olmadı. Saat 4'tü. Olayı Rusya'da bulunan Dağıstan Cumhuriyeti'ne geçmiş ve adamın yakalandığına dair herhangi bir bilgi yok. Bu yüzden hala dışarıda olabilir. El Chapo. Bir numarada gelmiş geçmiş en büyük hapishane kaçış sanatçılarından biri olan El Chapo'ya saygı duruşunda bulunmamız gerekiyor. Görüntülerde onu hücresinde bir aşağı bir yukarı yürürken görebilirsiniz. Sonra aniden tünele giriyor. Gerçek adı Joaquin Guzman ve dünyanın en azılı suçlularından biri. Kaçmak için duşun altına gizli bir yeraltı tüneli kazdı. El Chapo'nun gardiyanlarla bir anlaşması vardı. Tüneli Esaretin Bedeli'ndeki Andy Dufresne gibi yavaş yavaş kazmadı. Yüksek sesler çıkarıyordu ama dışarıdaki gardiyanlar bu gürültüyü görmezden gelmeye karar verdi. Görüntülerde nasıl doğru anı beklediğini görebilirsiniz. Masasında kaçışı organize etmek için kaçırılmış bir cep telefonu var. Kaçarken herhangi bir sesin duyulmaması için yatağının yanındaki televizyonun sesini açtı.
Bu tünel El Chapo'nun karısına ait olan yakındaki bir mülke kadar, yani 1,5 kilometre kadar uzuyordu. Uyuşturucu karteli Amerika ile Meksika sınırı arasında uyuşturucu kaçakçılığı yapmak için eskiden tünelleri kullanırdı. Bu alışkanlıklarından faydalanarak liderlerini serbest bırakmak için başka bir kapsamlı tünel sistemi inşa ettiler. Tünelde aydınlatma, havalandırma ve hatta ray sistemi vardı. Rayın üzerinde kazı araçlarını taşımak için kullanılan modifiye edilmiş bir motosiklet vardı. El Chapo'nun patlaması 2014 yılında oldu ve sonunda tekrar yakalanana kadar 2 yıl özgürlüğün tadını çıkardı. Şu anda kötü şöhretli bir Amerikan hapishanesinde tutuluyor. Bu konuyu başka bir videoda kapsamlı bir şekilde ele almıştım. Özetle söylemek gerekirse El Chapo'nun oradan kaçması imkansız. Bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.